Merhabalar sevgili Kova burcu, dokuz Aralık haftasından merhabalar herkese. İnşallah iyisinizdir sevgili Kova burcu. Güneş, Ay ve yükselen burcu Kova olan arkadaşım. Şu an videonu açtıysan, bu kanala geldiysen, bu enerjiyi kabul etmek için enerjiyi kabul ettim yazabilirsin. Beğenebilirsin, kanalıma abone olabilirsin. Şu an ruhuna dokunduğum arkadaşım için yorumlayacağım. Niyetiniz niyetim olsun diyerek sevgili Kova burcu size özel yorum yapacağım. Dileğiniz en kısa süre içerisinde gerçekleşir inşallah diyerek. Evet, sizlere de göstermek istiyorum. Bakın, sizler de görün lütfen. Dilerseniz süper teşekkür satın alabilir, katıl üyesi olabilirsiniz kanalıma maddi destek sağlamak isterseniz. Her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim buradan da beni takip ederseniz çok mutlu edersiniz. Bir sınava mı girdiniz ya da bir sınava mı girmek üzeresiniz? Bir kararsızlık yaşıyorsunuz. Aslında bu sınava girsem mi, girmesem mi? Yani sonucu nasıl olur, olumlu mu olur, olumsuz mu olur? Yani bir kaygı içerisindesin sevgili Kova burcu bu sınavla ilgili. Ama e, bu sınava girerseniz de e, geleceğinizle ilgili kaygılanacak hiçbir şey olmadığını göreceksiniz. Yani sonuç e, sizi mutlu edecek. Çok güçleneceksiniz. Bu e, sınava gireceğiniz yerde de biriyle tanışacaksın sevgili Kova burcu. Bu kişi aslında e, size bazı tavsiyelerde mi bulunacak ya da bu sınavla ilgili mi konuşacak? E, bu kişi e, sizin e, yol arkadaşınız gibi çıkmış. Yani yönünüzü bu kişiye doğru çevireceksiniz. Doğru olan kişiye doğru çevireceksiniz. Bu kişinin arkasına takılıyorsunuz sevgili Kova burcu. E, çok e, güzel bir ortama sokacak sizi bu tanıştığınız insan. Bir hayalim var sevgili Kova burcu ve bu hayalinle ilgili bazı adımlar atmışsın. Bazı görüşmeler yapmışsın. Hala da görüşmeler içerisindesin.
İnşallah bu hayalini bu hafta gerçekleştireceksin. Ama hayatındaki insanın da e, etkisi olacak bu hayalini gerçekleştirmende. Çünkü onun e, bir e, eli var sizde. Bir yardımda bulunacak size. Bakın düz bir çizgi var burada. Yani sizi hayatınızdaki insan çok olumlu etkiliyor. Bu hayalinize yaklaşmanızı sağlayacak. Yani eşinizle ilgili, evliyseniz ya da eş adayınızla ilgili, evlenmek üzere olduğunuz, sözlü ya da nişanlı olduğunuz eş adayınızla ilgili, e, onun özellikle arkadaş çevresiyle ilgili bazı e, sorunlar var. Yani ya eşinizi ya da eş adayınızı etkilediklerini mi düşünüyorsunuz ya da olumsuz arkadaşlara, çevreye sahip olduğunu mu düşünüyorsunuz? Ya da bu düşünceye bu hafta sahip olacaksınız ve onun çevresini inceleme altına alıyorsunuz sevgili Kova burcu. Bazı yanlışlarını yakalayacaksınız. Onun arkadaş ortamında daha net göreceksiniz. Yanlış arkadaşlarını da fark edeceksiniz. Yani ilişkinizi, evliliğinizi, özellikle evlenmek üzere olduğunuz kişiyi daha net göreceksiniz. Onunla ilgili de bazı geri dönüşler var size, bazı mesajlar var, bazı haberler var. Bazı gerçekler de e, maalesef size sunuluyor. Onları gözden geçireceksiniz. Zaten evlilikle ilgili e, kararsızsınız. Yani bu kişiyle evlensem mi, evlenmesem mi? Yani hep böyle bir ikilemde kaldığınız bir zaman dilimindesiniz. Bu haftada bu karar verememe durumuyla ilgili bazı haberler alacaksınız. Bu aslında evlenip evlenmemenizle ilgili de bir sonuç almanızı sağlayacak bu mesajlar, bu size ulaşan kişiler. Yani bir sis perdesi de kalkıyor. Havuz çıkmış ama bir para var, büyük bir miktarda bir para var. Ee, ve bu para e, inşallah size ulaşacak. Bununla yapmak istediğiniz, bu parayla e, planlarınız var. Ee, İnşallah da bu planlarınızı hayata geçireceksiniz.
Bir erkek ve bir kadının çekişmesi var bu falınızda. Biri sizsiniz. Sevgili Kova burcu, kiminle sürtüşme halindesiniz? Ya bu sürtüşme halinde olduğunuz kişiyle maddi bir konuyla ilgili bir sürtüşme ama bir dava da var. Dava konusu da var. Mahkemeye açıp mahkeme açıp açma konusunda da tereddüt halindesiniz ama bu hanımefendi ya da beyefendi bu hafta sizin üzerinize çok gelebilir. Yani bir ortaklı iş mi yaptınız, bir e, alışveriş mi oldu aranızda, alacak verecek meselesi var. Oldukça canınızı sıkmaya başlayabilir bu kişi. Ya ödemelerini geciktirecek size. Eğer ticaretle uğraşıyorsanız o biraz sizin üzerinize geliyor. Yavaşlıyorsun sevgili Kova burcu bu hafta. Artık hızlı hareket etmiyorsun. Kaybettiğinle bir kayıp yaşamışsın. Aniden bulduğun bir hafta olacak. Değerli bir eşyanızı mı kaybettiniz? Lütfen e, aşk hayatınıza sevgili Kova burcu hiç kimseyi karıştırmayın bu hafta. Çünkü üçüncü kişiler bu hafta ilişkilerinize dahil olabilirler, karışabilirler, akıl verebilirler. Onlara müsaade etmeyin lütfen. Zor olan bir iş var elinizde. Yani bu işi bitirmekte mi zorlanıyorsunuz? E, artık yapmak mı istemiyorsunuz? Bir tartışma var bu işle ilgili. Tartıştığınız kişiler kimse bu hafta tartışmayın lütfen. Çünkü bu işi tek sadece siz halledebilirsiniz. Altından siz kalkabilirsiniz. O zor olan işi de siz bitireceksiniz. Tamamlayacaksınız inşallah. Zaten çevrenizdeki insanlar da ya da bu işi size veren, işveren de bunun farkında. Sizi kaybetmek istemiyor gibi. Aşk sizi buluyor yalnızsanız sevgili Kova burcu. Hiçbir şekilde aramanıza gerek yok. Aniden çıkacak bu kişi karşınıza. Uzak bir akrabadan da bir güzel bir haber alacaksınız. Ee, bu, bu parayla ilgili bir haber. Maddi konularla ilgili bir haber.
on dokuz rakamı çıkmış ama. Çok şanslısınız o gün. Sevgili Kova burcu, o günü iyi değerlendirin. Aklınıza gelmeyen ve yani şu an bile düşünmediğiniz bir arkadaşınız size bir itirafta bulunacak bu hafta sevgili Kova burcu. Söyledikleri karşısında ya da anlattıkları karşısında şoka gireceksiniz. Çok şaşıracaksınız. Şok eden bir anlatımı var size. Konuştuğu şeyler sizi oldukça etkileyecek. Hayat aslında size her şeyi gösteriyor bu hafta. Dikkatli bakın lütfen. Kiminle yürümek istiyorsunuz? Özellikle ilişkilerinizde kiminle yürümek istediğinize karar vereceksiniz. Bunu sorguluyorsunuz. Arkana bakmıyorsun zaten artık. Çünkü iyi insanlar geleceğinizde. Kavuşamadığınız kim? Yıllardır özlem duyduğunuz, yolunu beklediğiniz, hala onunla kavuşurum hissi taşıdığınız o kişiyle kavuşabilirsin sevgili Kova burcu. Daha önce bir anlaşma yapılmış ama bu anlaşmada eksiklikler var. Neyle ilgili bir anlaşma ise anlaşmadan cayan birileri var. Bununla ilgili bir dönüş olacak size, cayıyorlar bu anlaşmadan. Biraz canınız sıkılabilir. Şans eseri bir iş başvurusu mu yaptınız ya da böyle bir iş başvurusu yapacaksınız. İşle ilgili gelişmeler olabilir. Bir arkadaşınız sayesinde aslında bu işi bulacaksınız ya da onun tavsiyesi üzerine işe alınacaksın sevgili Kova burcu. Maddi konularla ilgili çok güzel bir karar vereceksiniz bu hafta. Ee, özellikle paranızı değerlendirmek istiyorsunuz. Bu haftayı değerlendiriyorsunuz ve paranız katlanıyor aslında. Kardeşiniz mi, abiniz, ablanız mı? Onun arkadaşlarıyla olan ya da çevresindeki dostlarıyla olan bir konu var. O kulağınıza gelecek. Yani e, onun çevresinde olumsuz olan insanlar var. Bu konu aile içerisinde bir e, tartışmaya neden olabilir. Bir kalabalık var. Ektiğinizi biçeceksiniz sevgili Kova burcu. Neyi ektiyseniz bu zamana kadar, neye emek verdiyseniz onun sonucunu yaşıyorsunuz.
Gizli olan bir mesele var burada. Bu gizli mesele arkadaşlarınız arasında ortaya çıkabilir. Arkadaşlarınız arasında konuşulabilir sevgili Kova burcu. Sizin gizlediğiniz size özel bir durumla ilgili. Bu kulağınıza gelebilir. Biraz canınız sıkılabilir. Evet sevgili Kova burcu, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için ve kanalımda olduğunuz için. Sağ olun, var olun. Beğenmeyi, abone olmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın videolarımı. Evet, şu an sadece sorunuza odaklanın lütfen. Sadece sorunuzu düşünün. Evet, ben de sizin için yanıtlayacağım. Affedin kendinizi lütfen. Evet, affedin. Ya da affetmeniz gereken kim? O kişiyi affedin. Çok büyük bir engel biliyor musunuz bu sorunuzla ilgili? Affedememek, bağışlamamak. Yanlışlar yapan bir kişi var hayatınızda. Özellikle bu soruyla ilgili. Ya da bu sorunu ortaya çıkaran, bu sorunu yaşamanıza neden olan kişi. Ee, bazı haksızlıklara uğramışsınız. Hatalar yapılmış, yalan söylenmiş. Ama bu o kişiyi, affedemediğiniz kişiyle aranızı bozan bir üçüncü kişi var. Yani bu sorunu, bu konuyu irdeleyen, bu sorunlarınızı yaşama, yaşamanıza neden olan bilmediğiniz bir kişi var. Şu an düşündüğünüz kişinin dışında üçüncü bir kişi var. İlişkilerinizi, kariyerinizi, parayla ilgili meselenizi, okulla ilgili, ya konunuz neyse şu an, sorunuz neyle alakalıysa bilmediğiniz bir kişi var bu konuyla ilgili. Bu kişi ortaya çıkacak. Ve e, şu an size yaşatılan bu duygu, olumsuz durumlar, e, korkular geride kalacak. En önemlisi bu kişiyi öğrendikten sonra hayatınızda yeni bir başlangıç yapacaksınız. Yeniden tazeleneceksiniz. Yeniden dönüşeceksiniz Kova burcu. Teşekkür ediyorum. Sevgiler sunuyorum. Esen kalın, hoşça kalın efendim.